Batı Avrupa ve İskandinav ülkeleri oldukça pahalı olsa da Avrupa'da düşük bütçeyle seyahat edebileceğiniz birçok ülke bulunuyor. İşte Avrupa'da ziyaret edebileceğiniz en ucuz ülkeler. Rengarenk tarihi şehirleriyle Romanya, Avrupa'da ziyaret edebileceğiniz en ucuz ülkelerden biri. Romanya, yeşil ormanları ve doyumsuz manzaraları ile ülkeye gelen turistleri cezbediyor. Efsanevi Kont Dracula ile anılan Transilvanya, harika ortaçağ şehirleriyle dolu. Romanya'nın ayrıca Karadeniz'de birbirinden güzel plajları olan yaklaşık 20 sahil beldesi var. Eşsiz tarihi kalelerin bulunduğu Romanya'daki en güzel kalelerden biri Peles Kalesi. Arnavutluk, keşfedilmeyi bekleyen en ucuz Avrupa ülkelerinden biri. Bu ülke dinlenme amaçlı seyahatleriniz için mükemmel Akdeniz sahillerine sahip. Dünyanın en dağlık bölgelerinden biri olan Arnavutluk, yürüyüş ve dağcılıkla ilgilenenlerin giderek daha fazla tercih ettiği bir ülke. Arnavutluk'a gitmişken Osmanlı etkileri ve UNESCO Dünya Mirası statüsü nedeniyle Berat kasabasını mutlaka görmeniz gerekir. Arnavutluk gelişmekte olan bir ülke olmasına rağmen oldukça güvenli. Altyapısı ise eskiye oranla çok gelişti. Sanılanın aksine düşük bütçeyle Yunanistan'da da harika bir tatil geçirebilirsiniz. Tabii ki Santorini, Rodos ve Mykonos gibi ünlü turistik Yunan adaları kesinlikle pahalı. Ancak Yunanistan'da az parayla ziyaret edilebilecek birçok muhteşem şehir ve ada var. Örneğin mermer köyleri, temiz plajları ve harika konaklama yerlerini bulabileceğiniz güzel Tinos Adası'nda birkaç gece geçirebilirsiniz. Lefkada Adası ayrıca uygun fiyatlı otellere, tavernalara ve birçok başka cazibe merkezine ev sahipliği yapmakta. Fiyatların Ağustos ayında zirve yaptığını düşünerek hareket ederseniz Yunanistan tatiliniz çok daha ucuz hale gelebilir. Sörf yapılan plajlarıyla ünlü Portekiz, kiremitli binaları olan eski şirin şehirlere ev sahipliği yapıyor. Melankolik fado müziği eşliğinde pastel de nata gibi lezzetli hamur işlerinin tadına bakmak isterseniz Portekiz'i tercih edebilirsiniz. Lizbon'un merkezinde ve Porto'daki fiyatlar son yıllarda bir miktar yükselmiş olsa da tatiliniz için Portekiz hala tam bir bütçe dostu. Roma, Venedik veya Milano derseniz İtalya ucuz bir destinasyon değil. Ancak Güney İtalya'da durum o kadar farklı ki başka bir ülke gibi değerlendirilebilir. Güney İtalya, kuzey kadar zengin olmadığından İtalya'nın güney bölgelerine seyahat etmek çok daha erişilebilir. Örneğin halk arasında İtalyan çizmelerinin topuğu olarak bilinen Puglia bölgesini tercih edebilirsiniz.
Başkent Tallinn'den uzaklaştıkça fiyatların ucuzladığı Estonya'nın manzaraları yoğun çam ormanlarıyla Finlandiya'yı andırıyor. Halk sauna ve kayakla uğraşıyor. Estonya'nın özel bir karakteri var. İskandinav etkilerini Baltık kültürüyle ve eski Sovyetler mimarisinin bazı kalıntılarıyla sentezliyor. Estonya'ya yolunuz düşerse Tallinn Viru Hotel'deki büyüleyici KGB Müzesi'ni ziyaret etmeyi ve Soomaa Ulusal Parkı'nda yürüyüş yapmayı ihmal etmeyin.